Merhaba arkadaşlar, Sedaca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir ana yemek olan beğendili çanak köfte yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber demin de bahsetmiş olduğum gibi çok güzel bir beğendili köfte hazırlayacağız. Bunun için yarım kilo kadar kıymamız var. Şöyle bir adet soğanımı kıymamın üzerine döküyorum. üç yemek kaşığı kadar galeta unu. Eğer lazım olursa ilave edeceğim. Baharatım, toz pul biber, kekik, kimyon ve karabiber. Bir adet yumurta. Şimdi güzelce köftelik hamurumu yoğuruyorum. Evet, köfte harcımızın kıvamı yavaş yavaş gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Bu aşamada bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve yoğurmaya devam edeceğim. Evet, köfte hamurumuzu bir on dakika boyunca yoğurdum. Kıvam bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine streç yapıp buzdolabına dinlenmeye koyacağım. Ve ocağımın altını açıp her yerinden delikler açtığım tophane patlıcanlarımı ocağa alıyorum. Ben üç tane közledim ama bir tanesini buzluğa attım. Diğerini de köftemin yanına garnitür olarak hazırladım. Siz isterseniz sadece bir tane tophane patlıcanı ile yapabilirsiniz. Veya iki tane uzun patlıcanı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde çevire çevire patlıcanlarımı güzel bir şekilde közledim. İsterseniz hazır konserve de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Özellikle dip taraflarını güzelce közlemeye ve yumuşamasına dikkat edin. Ben bir bıçak yardımıyla dik olarak da közledim. Evet, patlıcanlarımız közlendi. Kıymamız da dinlendi. Şimdi kıymamızı elimize birazcık ıslatarak şekil veriyoruz. Şu şekilde, çanak olacak şekilde. Hasan Paşa köfte yapar gibi düşünün.
Evet, köftelerimize çanak şeklini verdik. Şimdi fırına gönderiyoruz. O sırada da beğendisini hazırlayacağız. Evet, közlenmiş patlıcanlarımızı artık soyabiliriz. Şu şekilde. Şu anda bile hala sıcak beklemesine rağmen. Ve bir su yardımıyla şu siyahlıklarını aldırıyorum. Evet, patlıcanlarımı soydum. Şimdi patlıcanlarımı minik minik parçalara ayıracağım ve el robotundan çekeceğim. Ben pütürlü çok sevmiyorum. Robottan çekince daha çok hoşuma gidiyor. Böyle pürüzsüz bir kıvam. O yüzden el blenderından şimdi çekeceğim. Evet, bu patlıcanı da pürüzsüz hale ayıracağım. Daha sonra salatalarda kullanacağım. Herse tarzı kırmızı biberle çok güzel oluyor. Bunu bir kenara alıyorum. Evet, sıra geldi beğendisini hazırlamaya. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını tavamızın içerisine alıyoruz. Ve eriyene kadar karıştırıyoruz. Tereyağımız eridi. İçerisine bir yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. Ve bir iki dakika boyunca kavuruyoruz. Evet, unumuz bir iki dakika boyunca kavruldu. İçerisine patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. Biraz da patlıcanlarımızı kavurduktan sonra içerisine bir su bardağı sütümüzü döküyoruz. Evet, beğendimiz hazır. İçerisine de bir kase kadar rendelenmiş kaşarımızı ilave ediyoruz. Tuzunu da koyacağız ve altını kapatacağız.
Evet, beğendimiz de hazır. Evet, köftelerimiz hazır. Şimdi beğendisinin içerisini dolduracağız. Evet, şimdi köftelerimin içerisini doldurdum. Salçalı su yapacağım. Bunun için bir yemek kaşığı kadar salçayı sıcak suyla açıyorum ve köftelerimin üzerine dökeceğim. Benim salçam ev yapımı olduğu için birazcık renksiz. Ve üzerlerine kaşar serpiyorum. Ve tekrar kaşarlarımızın üzeri kızarana kadar fırına koyuyorum.
Ve artık beğendili köftelerimiz hazır. Patlıcanla kıymanın veya etin uyumunu sevenlerdenseniz bu yemeği muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli, iftar sofralarına, ikram sofralarına yakışacak bir lezzet. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.